Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ben matematikte dokuzlarla çarpmada size bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, buradan başlayıp sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz yazıyoruz arkadaşlar onlar basamağına. Ve şimdi buradan uyguladığımızda aşağıdan uyguluyoruz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz arkadaşlar. Sonuçlara bakıyoruz doğru mu diye. dokuz çarpı üç yirmi yedi ve burada da yirmi yedi sonucunu almışız arkadaşlar. Mesela dokuz çarpı altı elli dört, elli dört cevabını burada da almışız. dokuz çarpı dokuz seksen bir, seksen bir cevabını burada da almışız arkadaşlar. Ve sonuçlarımız doğru olduğu için yıldızımızı aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben kara tahtada tebeşirle soru çözerken çok eğleniyorum arkadaşlar. Size de bir kara tahta yapmanızı, tebeşirle onunla soru çözmenizi öneririm arkadaşlar. Görüşürüz.